Bir de senin tavsiyeni tutup yeni marş yapmışlar. O daha uyutucu. Daha uyutucu.
İnanamıyorum ya. Dünkü maç başladı. yirmi beş dakika saat tuttum ya. yirmi beş dakika durmaksızın tezahürat şu. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray.
Uyuyacağız.
Lay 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 lay.
<laughs> Yeter abi. Program bitecek.
Ben yirmi beş dakika bunu dinledim.
Uyuyacağız. Yeter.
Güzelse kaldı bizim
Bir de, sen bir de detone, detone yani.
İnsanın içinden hiç saldırmak falan gelmiyor. Şuraya bir kıvrılıp kıvrılıp.
Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray.
Devam ediyoruz değerli seyirciler.
Onu da herkes bilmiyor.
Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray.
Hıncal abi.
Lay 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 saldır Galatasaray.
Hıncal abi.
Lay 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 lay.
Her şey Galatasaray'da.
Lay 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 saldır Galatasaray.
De e,
Lay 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 saldır Galatasaray.
Stüdyo yıkılıyor.
Lay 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 saldır Galatasaray.
Galatasaray lider olunca.
Galatasaray. Saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay. Galatasaray.
Hıncal abi.